Buyurunuz.
Merhaba, ben Sebenay Şedayı. Erişilebilir Her Şeyin kurucu ortaklarından biriyim. Ee, önce sizlere biraz kendimden ve kendi hayat hikayemden bahsedip daha sonrasında e, hayatta nerelerde engellendiğini, engellenen bireylerin ve engellenen bireylerin hayatlarında engellememesi için neler yapabiliriz, nasıl erişilebilirlik çözümlerine sahip biz ve bu erişilebilirlik çözümleri neler, onlardan bahsedeceğim. Ee, ben aslen gazeteci ve antropoloğum. Ee, iki mesleğimi de çok severek okudum. Ee, aynı zamanda bir engelli aktivistiyim. Yaklaşık on beş yaşımdan beri farklı S T K'larda, farklı Avrupa Birliği projelerinde aktivistlik yaptım. Bir de naçizane serbest bir aşçıyım. Kendi reçetelerimi e, uygulamayı çok seviyorum. Bunun yanında herkesin farklılıkları olduğu gibi benim de farklılıklarım var. Ee, ben serebral palsili bir bireyim. Serebral palsi çok kısa tanımıyla bebeklikte ya da doğum anında meydana gelen beyin felci demek. Ee, farklı bir bedenle yaşamama neden oldu bu tıbbi durum. Bu bir hastalık değil. Ve bu tıbbi durumla yaşarken aslında hayatım birçok evresinde e, engellendiğimi fark ettim. Peki bu engellenme halleri nelerdi? Mesela ilkokula çok zor kayıt oldum. Çünkü e, çoğu okul benim kaynaştırma öğrencisi olarak okuyamayacağıma karar verdi ki R A M raporları bunun tam tersini söylüyordu. E, ve aslında fark ettiğim şeylerden biri, Bu sadece eğitim alanında değil, sosyal yaşamda, sağlığa erişimde, istihdama erişimde, hatta ve hatta romantik ilişkilerde bile farklı bir bedene sahipseniz e, engellenebiliyorsunuz. Tabii e, bir aktivistken e, farklı engel durumlarından insanlarla da bir araya geldim. Pek çok çok yakın engelli arkadaşım oldu ve gördüm ki e, aslında onlar da farklı boyutlarda engelleniyorlar. Nasıl mı? Körler. Çok acayip bir bilgi vereceğim şimdi size. Eczacılık okuyabiliyorlar ama eczane açamıyorlar. Kanunlarımızda böyle bir enteresanlık var. Ya da erişilebilir her şeyin kurucu ortaklarından biri olan Hale Yıldız. Tekerlekli sandalye kullanıyor ve sanat yönetimi mezunu ama galeriler, müzeler, sanat merkezleri erişilebilir olmadığı için kendisi şu an e, istihdam alanında plazalarda çalışarak kariyerini yürütüyor. Çünkü okuduğu mesleği icra ettiği alanlar ona eriş, onun için erişilebilir değil. Ya da Covid ve sağırlar. Ne oldu biliyor musunuz? iki bin yirmi Mart'ında Covid hayatımıza girdiğinde üç hafta Covid ile ilgili hiçbir içerik işaret diline çevrilmediği için sağır bireyler Covid'in ne olduğunu, nasıl bulaştığını, Covid olmamak için nasıl önlemler alacağımızı anlamadı. Ve aslında daha fazla insandan bahsediyorum. Dünyanın en kalabalık gruplarından biri. Bir milyar insan dünyada, beş milyona yakın birey de Türkiye'de.
Peki bu büyük kitle demin saydığım örneklerin dışında nasıl engelleniyor? Türkiye'de engellenen bireylerin yetmiş yedi nokta biri, neredeyse yüzde sekseni sosyal dışlanmışlıkla karşı karşıya kalıyor her gün. Yine Türkiye'de Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın verilerine göre fiziksel mekanların, binaların yüzde altmış altı nokta dokuzu erişilebilir değil. Yani yaklaşık yüzde yetmişi Türkiye'deki fiziksel mekanların erişilebilir değil. Dünyaya baktığımızda daha ilginç veriler vereceğim. Engellenen nüfus, toplam nüfus dünyanın yüzde on beşine tekabül ediyor ve yine bir engellenmişlik bilgisi, dünyanın en çok tıklanan yüz sitesinin yüzde doksan yedi nokta sekizi kör bireyler için erişilebilir değil. Böyle veriler niye veriyor? Niye veriyorum? Çünkü biz diyoruz ya, engelli bireyler, engelliliği onların farklılıkları üstünden etkin kılarak tanımlıyoruz ya, aslında o işte öyle değil. Nasıl biliyor musunuz? Engelli ve engellenen farkından bahsetmek istiyorum biraz. Neden tanım evriliyor bu kadar çok erişilemeyen alan varken? Çok kısaca engelli tanımı diyor ki Birleşmiş Milletler'in iki bin sekizde yaptığı tanım, kişinin ruhsal, fiziksel ya da duygusal bir eksikliği, hatta tam anlamıyla bir bozukluğu var ve bu yüzden kişi sosyal hayata tam katılım sağlayamıyor. Fakat iki bin onlardan sonra aslında Almanya'da çıkan engellenmiş ya da engellenen birey tanımı da bize bunun tam tersini söylüyor.
Kişilerin fiziksel, ruhsal, bilişsel farklılıkları olabilir. Ama onları engelleyen şey toplumsal mekanizmaların erişilebilirlik düzenlemelerini yerine getirmesi. Yani erişilebilirlik yoksa bizler engelleniyoruz. Fakat erişilebilirlik varsa sadece tıbbi bir durum. Çok küçük bir örnekle açıklayacağım. Kör ve görme engelli arasında çok büyük bir fark var. Körlük aslında tıbbi bir durum. Görme yetisinin bizce gözle olmama durumu. Şimdi diyeceksiniz ki gözle dille nasıl görebiliriz? Yine yeni yapılan araştırmalara göre beyinde kırk iki farklı görme noktası var ve göz bunlardan biri. Yani siz kör bir birey için Braille alfabesiyle basılmış yayınlar ya da Braille alfabesiyle desteklenmiş e, levhalar yaratmadığınızda evet, o kişi görme engelli oluyor. Çünkü görmüyor. Ama kör bireyler için erişilebilirlik sağlandığında ortadan görme engeli kalkıyor. Kişinin sadece körlüğü, yani hepimizin sahip olduğu bir farklılığı kalıyor. Peki e, biz bunun için ne yapıyoruz? Yani bu kadar kavramdan bahsettim. Erişilebilir her şey peki ne yapıyor ve ben niye burada bu konuşmayı yapıyorum? Aslında erişilebilir her şey çok farklı kurumlara ve markalara e, kullanıcı deneyimi ve yani engellenen bireylerin deneyimlerini ve dünyadaki farklı standartları gözeterek erişilebilir olmaları adına koçluk, eğitim ve mentörlük veren bir sosyal girişim. Peki biz Çözüm için ne yapıyoruz? Yani bu engellenmişlik durumunu nasıl çözeceğiz? Aslında çözüm basit. Çözüm erişilebilirlik. Yani bir ürünün, bir fiziksel mekanın, bu yayının belki de bütün engel grupları için anlaşılabilir, uygulanabilir ve kullanılabilir olması. Yani bu şey gibi, Çin'e gittik ve bir alet var. Onun üstünde Çin'de değil de basit bir amblemle bize onu nasıl kullandığımızı anlatıyorsa aslında bu da erişilebilirliğin alt başlıklarına giriyor. Peki biz erişilebilir her şey olarak erişilebilirliği kaça ayırıyoruz ve neden ayırıyoruz? Ee, üçe ayırıyoruz. Hepimizin çok bildiği bir alan fiziksel erişilebilirlik. Yani rampalar, işte o sarı kılavuz yollar vesaire. Biz erişilebilirliği üçe ayırıyoruz. Fiziksel, ile içeriksel ve iletişimsel erişilebilirlik. Fiziksel erişilebilirlik dediğimizde işte rampalar, mimari yapılar, ürün tasarımları, taşıtların erişilebilirliği gibi daha aşina olduğumuz konular devreye giriyor. İçeriksel erişilebilirlik dediğimizde ki şu an dijitalleşen bu dünyanın en çok erişilebilirliğe ihtiyaç duyduğu nokta internet siteleri, sosyal medya hesapları, aplikasyonlar, basılı materyaller, video içerikler, ürün ve ambalajların içerikleri gibi yine tüm içeriklerin her engel grubu için erişilebilir olmasından bahsediyoruz. İletişimsel erişilebilirlik dediğimizde ise e, Aslında engelliliğe bakış açımız, engellenen biriyle konuşurken kullandığımız dil ya da herhangi bir yazılı içerik üretirken kullandığımız sağlamcı kelimeler ve birebir iletişimimizdeki tutum ve tavırlarımızın hepsi aslında iletişimde erişilebilirliğe giriyor. Eee Seben anlatın ana ne yapacağız? Yani bunu nasıl uygulayacağız? Ee, madem bir kongre içinde bir konuşma yapıyorum, ee, sizlere bir etkinliği, yani bu kongre yüz yüze olsaydı full olarak nasıl erişilebilir hale getirirdik? Onun e, çemberinden bahsetmek istiyorum. Bu bir yaşam döngüsü. Birincisi etkinlikle haberdar olmak. Yani e, etkinlik afişinin erişilebilirliğinden tutun da internet sayfanızda bir şeyler yayınladınız ama o internet sayfasında işaret dili var mı? Sağırlar aynı içeriğe ulaştı mı? Ya da o internet sitesi körler için erişilebilir ve benle eşit zamanda o etkinliğin duyurusuna eriştiler mi? Daha sonrasında bilet almak, kayıt olmak gibi bir aşamada e, burada da bileti nasıl alacağız? Gene bilet aplikasyonu erişilebilir mi? Ya da kayıt olunacak o platform erişilebilir mi? Ya da aradım, alo hanımefendi sizi anlamıyoruz diye suratıma o telefon kapanıyor mu? Yoksa ben farklı konuşmamla telefonla o bileti alabiliyor muyum? Geçtim, mekana geldik. Ya da etkinlik dijitalde aplikasyona nasıl gireceğim? Kör bir bireyim. Milyonlarca e, yeni iletişim aplikasyonu çıktı. Oraya giriş yapabildim mi? Mekana gelirken mekan Na gelinen yolda toplu taşıma duraklarına yakın mıydı? Ya da o mekan için özel bir servis koyduk. O serviste acaba engelli, daha doğrusu tekerlekli sandalyeli bireyler için rampa var mıydı? O araç erişilebilir miydi? Etkinlik sürecini deneyimlemek noktasındaysa e, her şey var. Yani ne var? Karşılandığınızda gördüğünüz muameleden tutun da o etkinliğin olduğu mekandaki tuvaletlerin erişilebilirliği ya da info desk masasının erişilebilir ya da bir işaret dili tercümanı olması. Engellenen biri varsa sosyalleştiğimiz ortamda direkt ilkel beynimiz bizi onun engeline odaklıyor. Yani o kim, niye orada? Benden hoşlandı mı? Ya da bana gıcık mı oldu? Ya da bir şey mi diyecek, bir şey mi isteyecek? Yok. Ya da bir bilgi mi paylaşacak? Direkt engelli sandalyesine ya da elindeki beyaz bastona odaklanıyoruz. Bunu yapmamak önemli. Ee, onun dışında eğer engellenen bireyler yanlarında herhangi bir farklılığı olmayan biriyle sosyalleşirse iletişim direkt o birey üstünden dönüyor. Ya ben babamla ya da annemle ya da benden daha az engellenmiş erkek arkadaşımla restorana gittiğimde ne oluyor biliyor musun? Hanımefendi ne yer? Hanımefendi ne içer? En son ben oradayım da hani ne? Bunu yapmamak, yani direkt kişiyle iletişim kurmak, kişiyle göz teması kurmak. Kişinin dedikleri anlaşılmıyorsa ve size yanındaki insan bir çevirmenlik yapıyorsa dahi yine göz kontağını kişiyle sürdürmek hayat kurtaran iletişim triklerinden biri. Sonra ısrar. Ölümü öp oturmazsan ya ne olur otur. Ya da size tekerlekli sandalye getireyim. Ben, ben yürüyorum. Yok yok getireyim ya da tekerlekli sandalyeci biri böyle manzarayı daha iyi görsün diye onu zorla merdivenlerden kucaklayarak bir yere çıkarmak ya da oturun lütfen oturun. Yapmayın. Yani karşınızdaki sizden farkı olmayan biri. Ve lütfen ısrar etmeyiniz. Ha. Yerine karar vermek. Mesela biz bunu çok yaşıyoruz. Birkaç engelli bir yere gittiğimizde çok yaşıyoruz, evet. Hesap ödemeye gidiyoruz. İşte Ali Rıza Bey hesabınızı ödedi. Ali Rıza Bey kim? Niye hesabımı ödedi? E işletme siz hesabı niye aldınız? Gibi tabii biz orada kavga edip ücreti bir daha ödeyip böyle saçma sapan bir de arkamızdan koşuyorlar. Ama bu parayı alın. Hayır, ben zaten oraya geldiysem o kahveyi, o yemeği yiyip içiyorsam hani bunun bir finansal sürdürülebilirliği var ki oradayım, değil mi? E, lütfen karar vermeyin ya da iyilik olacak diye böyle e, gereksiz jestlere girmeyin. Ha.